Öncelikle kıymetli hazirun, kıymetli ev sahibi hocalarımız ve emeği geçen, programın hazırlanmasındaki emeği geçen arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Teveccühünüz, bizi davet ettiniz. Filistin meselesi birçok kişinin bilgi sahibi olduğu bir mesele. Gittiğiniz, konuştuğunuz yerlerde de insanların dolu ve dertli olduğunu görüyorsunuz bu meselede. Ancak en az konuşulan boyutlarından bir tanesi bu silahlı çatışmalar hukuku. Günümüzde insancıl hukuk adıyla daha yumuşatılmış bir tabirle sunulsa da eski adı savaş hukuku. Dolayısıyla savaş zamanında hepiniz bilirsiniz, anayasalarda da hükümler vardır. Savaş zamanında belli insan hakları askıya alınır, farklı uygulanır. Gerçekten de insan hakları hukukuna hiç benzeyen bir hukuk dalı olmadığını belirtmeliyim. Bu bir sizin kafanızda işte gelişmişlik, medeniyet, insan hakları bu çağda bu olur mu diye bir şeyler gelebilir. Nasıl olabiliyor bu çağda bu diye bu tarz zalimane şeyler, işte kanlı şeyler nasıl olabiliyor diye düşünüyorsunuzdur. Gerçekten savaş hukukunu uzmanlarından öğrenmiş birisi olarak bize ilk söylenen şey şuydu. Savaş hukuku tamamen ayrıdır. Savaş zamanında in bello, yani savaş zamanında, vaktinde, savaşın içinde uygulanan hukuktur. Bunun çok insancıl ya da kansız olmasını bekleyemezsiniz. İnsan hakları tabii ki uygulanmaya devam eden bir şey ama savaş hukuku tamamen farklı. Dolayısıyla insan hakları bölgesel veya uluslararası teamül haline gelmiş şeylerle bütün devletler bağlıdır. Ancak eğer ki bölgesel ya da evrensel bir sisteme sözleşmesel olarak bağlı değilseniz bunun bir yaptırımı yok. Yani şu an Filistin'de icra edilen insan hakları ihlallerinden dolayı bir sorumluluk söz konusu olacak mı? Büyük ihtimalle olmayacak. Ama hangi şeylerden dolayı bir sorumluluk söz konusu olacak? Harp kanun ve kaideleri, savaş hukukunun ihlalleri, insancıl hukukun ihlallerinden dolayı bir sorumluluk söz konusu olacak. Bu sorumluluğu nasıl tesis edebileceğiz? Bunu Uluslararası Ceza Mahkemesi eliyle tesis edebileceğiz. Burada sözleşmesel olarak İsrail herhangi bir şeye taraf olmasa bile <clears throat> harp kanun ve kaidelerinin, teamüllerinin olması hasebiyle, bunların daimi bir uluslararası ceza mahkemesiyle desteklenmesi hasebiyle bugün bu günümüzde mümkün olacak. Daha evvelden nasıl mümkün oluyordu? Uluslararası ceza mahkemeleri ad hoc, olaya özgü mahkemeler kuruluyordu Birleşmiş Milletler tarafından veya Nürnberg, Tokyo askeri mahkemeleri gibi galipler tarafından kurulmuş yargılamalar yapılabiliyordu. Dolayısıyla günümüzde 98 Roma statüsüyle çerçevesi belirlenen 2002'de faaliyete geçen Uluslararası Ceza Mahkemesi Günümüzde insancıl hukukun ihlallerini, savaş hukukunun ihlallerini, uluslararası önemi haiz, uluslararası toplumun bütününü ilgilendiren büyük suçları cezalandırmayı amaçlıyor. Cezasızlığın önüne geçmeyi amaçlıyor. Filistin'de nasıl bir uygulama imkanı olacak yargı yetkisi bakımından bundan bahsedeyim. Filistin 2015 itibariyle 2014'ten beri geçerli olacak şekilde Roma statüsüne taraf devlet oldu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin de yargı yetkisiyle ilgili Filistin'deki suçlarla ilgili buradaki 67 sınırlarını, 67 öncesi diyelim sınırlarında yargı yetkisi sahibi olduğunu Filistin ülkesinde buna dair kararı var 2021'de. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi her ne kadar başka uluslararası hukukun başka alt başlıkları altında başka tartışmalar yapılabiliyor olsa da Filistin'in devletliği veya devlet olmadığına dair en azından Uluslararası Ceza Mahkemesi kendisinin uygulayacağı yargı yetkisi bakımından Filistin'in bir devlet olarak kabul ediyor ve buradaki ihlalleri de yargılayacak. Peki İsrail'in bu topraklarda yaptığı ihlalleri de yargılayabilecek mi taraf olmamasına rağmen? Evet, Uluslararası Ceza Mahkemesi kendi yargı yetkisine giren, kendisine taraf olan ülkelerde işlenen suçlarda da yargı yetkisine sahip. Dolayısıyla İsrail'in Filistin topraklarında işlediği bütün savaş suçları yargılanabilir vaziyettedir. Bunun için tabii ki bir siyasi irade de gerekiyor. Açılmış davalar zaten var. Yeni başvurular da var Filistinli sivil toplum kuruluşları tarafından. Bunları söylemek gerekir. Peki uygulanacak hukuktan bahsettik. İnsan hakları hukuku burada ön plana çıkmıyor dedik. İhlaller özellikle savaş hukukunu ilgilendiriyor dedik. İnsancılık hukuku ya da silahlı çatışmalar hukuku. Burada nasıl bir uygulanacak hukuk? Hangi hukuk uygulanacak? Silahlı çatışmalar uluslararası olmayan silahlı çatışmalar mı? Uluslararası olan silahlı çatışmalara dair hukuk mu? Yoksa tamamen iç hukuku mu? İsrail Devleti'nin iç hukuku mu uygulanacak? Burada uluslararası basında büyük bir ağırlığı var. Açtığınız zaman bütün bu Hamas saldırısından sonra televizyonu açtığınızda bütün uluslararası basında İngilizce, Fransızca neyse Türkiye haricindeki bütün dünyayı, El Cezire'yi de bir kenara bırakarak söyleyeyim, çok domine edilmiş bir şekilde Hamas teröristtir şeklinde, işte Hamas'ın saldırısına karşı meşru müdafaa yapıyoruz şeklinde bir İsrailli sivil vatandaşların boy boy fotoğraflarının işte elinde tutulan kişilerin filan gösterilmesi. Burada yapılmaya çalışılan şey aslında şuydu. İsrail yani silahlı çatışmalar hukukunda, diğer hukuk dallarında da çok fazla bilim adamı çıkarmış kişi bir ülke. Yahudi çok fazla bilim adamı var. Her konuda çok ileriye gidebiliyorlar. Ekonomi olsun, hukuk olsun. Onların kitapları da var. Onların kitaplarından da okuduk biz bu alanı. Dolayısıyla hukukun sınırlarını çok iyi biliyorlar ve çok da önem atfediyorlar. Bizde biraz şöyle bakılabiliyor. İşte uluslararası hukuk eksik bir uygulaması var. Demek ki hukuk değil, tamam biz buna önem vermeyelim gibi bir bakış açısı var. Halbuki sınırları ve uygulaması çok belli olmayan bir şeyde çok daha dikkatli ve çok daha ileri gitmeniz gerekiyor. Sınırlarını çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Bu toplantının, panelin başlığını atan arkadaşımız da çok isabetli bir başlık atmış. Gerçekten uluslararası hukuk Filistin çıkmazı diye. Gerçekten uluslararası hukukun bir laboratuvarıdır Filistin. Uluslararası hukukun test edildiği bir yerdir. Sınırlarını çok iyi bilmemiz gereken, bilmeden konuşursak eksik ya da yanlış konuşacağımız bir yerdir Filistin. Dolayısıyla siz uluslararası hukukta bu vardı diyorsunuz. Buyurun bakalım var mı Filistin'de diyebileceğimiz bir alan gerçekten. Dolayısıyla İsrail başından beri olaya aslında şöyle yaklaştı. Terörizm meselesidir bu. Dolayısıyla ben bunu iç hukukuma, kendi ceza kanunlarıma göre muamele ederim. Dolayısıyla da uluslararası veya uluslararası olmayan silahlı çatışmalar hukukunun verdiği korumayı onlara sağlamam diye onları normal bir terörist iç hukukta nasıl yargılanırsa o şekilde yargılarım ve buna iç hukukta öngörülen ceza neyse, işte ölüm müdür, başka bir şey midir, sürekli hapis cezası mıdır, müebbet hapis cezası mıdır, bunu uygularım diye düşünüyor. Bunu da yapmaya çalışıyor. Bunu yapamadıktan sonra terditli olarak uluslararası olmayan silahlı çatışmalar devreye giriyor. ICRC'nin yaklaşımı, yani Uluslararası Kızılhaç Örgütü'nün yaklaşımı şu şekilde: Filistin'de şu anda olan şey uluslararası olmayan nitelikte bir silahlı çatışmadır. Dolayısıyla buna ilişkin hukuk kuralları setinin uygulanması gerekir şeklindedir. Bu uluslararası olmayan silahlı çatışmalara dair her daim uygulanması gereken teamül hukuku kuralı haline gelmiş bir kural var. O da ortak Common Article 3 olarak geçiyor. Cenevre Konvansiyonu 1944 tarihli Cenevre Konvansiyonlarının ortak müşterek 3. maddesi. Burada her durumda verilmesi gereken korumadan bahsediliyor. Bunu okuyabilirim. Demiş ki silahlarını teslim eden silahlı kuvvetler mensuplarıyla hastalık, mecburiyet, mevkufiyet dolayısıyla veya diğer herhangi bir sebeple harp dışı olan kimseler, yani çatışma dışı kalmış hors de combat dediğimiz Fransızca kimseler de dahil olmak üzere muhasamata, yani çatışmalara doğrudan doğruya iştirak etmeyen şahıslara bilcümle ahvalde her durumda ırk, renk, din, itikat, cinsiyet, doğum, servet veya bunlara mümasil, bunlara eşdeğer herhangi bir kıstasa dayanan gayrimüsait fark gözetilmeksizin insani muamele yapılacaktır. Bu bapta yukarıda zikredilen şahıslara her zaman nerede olursa olsun şu muamelelerde bulunmak memnudur, yasak. Hayatına korunmuş kişilere karşı, yani uluslararası olmayan silahlı çatışmalarda korunmuş kişilere karşı hayatına veya beden bütünlüğüne kasıtlar, korunmamış olan kişileri öldürebiliyorsunuz yalnız. Bu büyük bir yanılsama oluşturuyor. Yani silahlı çatışmalar hukukunda hukuka uygun hedefleri öldürebiliyorsunuz, istediğiniz gibi ortadan kaldırabiliyorsunuz. Hatta hukuka uygun hedefse üstüne nükleer silah bile atabilirsiniz. Yani sizinle çatışan unsurlara, silahlı unsurlara nükleer bomba bile atmak uluslararası hukukta izin verilen bir şey. Dolayısıyla korunan kişiler Sizinle çatışmayan kişiler, sivil unsurlar, silahlarını bırakmış sivil unsurlar, hastalar, yaralılar veya çatıştıktan sonra çatışma dışı kalmış insanlar. Bunlar korunuyor ortak üçüncü madde tarafından. Rehine almak yasak bu korunan kişileri. Şahısların haysiyet ve şerefine tecavüz etmek, bilhassa tehsil ve terzil edici, aşağılayıcı muameleler yasak. Nizami bir şekilde, usulüne uygun bir şekilde teessüs etmiş bir mahkeme tarafından medeni milletlerce zaruri addedilen adli teminat. Burada adli yargılama teminatları, adil yargılanma hakları devreye giriyor. Verilmiş hükümlere dayanmayan mahkumiyetler ve idamlar da yasaklanmıştır. Yaralı ve hastalar toplanacak ve tedavi olacaktır şeklinde gidiyor. Şimdi bu üçüncü madde uluslararası olmayan silahlı çatışmalara uygulanan bir madde ve aslında korunmuş kişiler kapsamında daha sınırlayıcı, daha az bir hukuki koruma sağlıyor. Daha büyük hukuki koruma sağlayan şey ne? Uluslararası silahlı çatışmalar hukukunun verdiği koruma. Burada combatant status dediğimiz muharip statüsü. Siz muharipseniz muharip her türlü korumayı haiz. İç hukuktaki bir sıradan bir mücrim gibi, suçlu gibi bu kişiye ceza veremiyorsunuz. Bu kişiyi ancak ve ancak savaş hukuku ihlallerinden yargılayabilirsiniz. O da ceza kanunlarınızda yer alan hükümlere göre. Dolayısıyla bu kişileri esir aldığınızda hukuka uygun olarak hedef alarak öldürebilirsiniz. Ama öldüremediniz, hedef aldınız, esir aldınız. Esir aldıktan sonra kaydetmeniz ve onlara haklarını vermeniz gerekiyor. Onları zorla çalıştıramazsınız, düşman hattında savaşmaya zorlayamazsınız vesaire vesaire gibi. Bu muharip statüsünü vermemek için daha sınırlayıcı bir şeyi çerçeveye sahip muharip statüsünün verildiği kişiler bakımından. Ben aslında ICRC'nin görüşüne, yaklaşımına katılmıyorum. Ben uluslararası bir silahlı çatışma olduğunu düşünüyorum Filistin'de. Filistin ve İsrail arasında uluslararası bir silahlı çatışma olduğunu düşünüyorum. O eşiği zaten geçti. Ve klasik bu kurallar setinin uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Filistin'in taraf devlet olarak kabul etmesi ve buradaki yargı yetkisi bakımından burayı Filistin'i taraf devlet olarak kabul etmesi de buna ilişkin bir emaredir. İki devlet arasındaki silahlı çatışmalarda zaten uluslararası silahlı çatışma olarak değerlendirilmek durumundadır. Bu görüşteyim. Hamas'ı burada işte Filistin'i temsil etmeyen bir örgüt olarak gösterme çabaları var ama dediğim gibi burada hangi hukukun uygulanacağı, hangi kurallar setine tabi olacağı önem kazanıyor. Ancak bu tarafların istekliliği çok önemli. Savaş ve çatışma başladığı zaman vicdanınızla baş başa kalıyorsunuz. Bir 3. Dünya Savaşı'nın çıktığını düşünün. Kim yazılı metinleri eğer bilmiyorsa, vicdanına yerleştirmemişse kim uygular? Herkes bildiğini okur. Dolayısıyla savaş bittikten sonra, her sular durulduktan sonra bir otorite varsa hala bir otorite varsa, hala bir uluslararası sistem varsa, hala uluslararası ceza mahkemesi varsa O zaman failleri yargılayacaktır gibi bir düşünce hasıl oluyor. Özellikle çok büyük kapsamlı savaşlarda böyle oluyor. 1977 protokolleri var. Uluslararası olmayan silahlı çatışmalara uygulanacak. Tabii ki bunlar teamül hukuku kuralı haline geldiği büyük ölçüde kabul ediliyor ama ICRC tarafından, Uluslararası Kızılhaç Örgütü tarafından. Ancak bu hala taraf olmadığı için birçok devlet bu temelde muamele görüyor. Dolayısıyla uluslararası bir silahlı çatışma olarak davranmak, muamele etmek Filistin-İsrail meselesine daha avantajlı diye düşünüyorum. Burada soykırım suçu mu, insanlığa karşı suçlar mı, savaş suçları mı, neler kısaca değinelim. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Roma statüsünde 4 kategori suç var. Bu 4 kategori suç üzerinde yargı yetkisine sahip olduğunu belirtiyor mahkeme. Soykırım, insanlığa karşı suçlar ve savaş suçları. Bu savaş suçlarına gelmeden evvel soykırım suçundan bahsedeyim. Diyor ki milli veya dini bir grubun kısmen veya tamamen yok edilmesi kastının güdülmesiyle birlikte genocidal intent dediğimiz soykırım kastı, grup üyelerinin öldürülmesi, grup üyelerine ciddi bedeni, bedensel yahut zihinsel zararlar ika edilmesi, grubun cismani varlığını kısmen yahut tamamen ortadan kaldıracağı öngörülebilen bir yaşam standardı düşüklüğüne tabi tutulması ki şu anda Gazze'deki insani durum buna uyduğu söylenebilir. Grubun cismani varlığını kısmen yahut tamamen ortadan kaldıracağı öngörülebilen hayat şartlarına onları mahkum bırakmak. Grup içinde doğumları önlemek, grup içinde bulunan çocukları zor kullanarak başka bir gruba nakletmek şeklinde. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsünde yer alan bu suç teamül kuralı haline gelmiştir. İnsanlığa karşı suçlar da yine şöyle kısaca özetleyeyim. Bir devletin kendi halkına zulmetmesi, onları zulmetmesi insanlığa karşı suçlardan bir kategori oluşturuyor. Bu kendi halkına, sivil halka karşı yöneltilmiş. Bunun belirlenebilir bir grup olması da önemli değil. Türk Ceza Kanunu'nda yazdığının aksine Türk Ceza Kanunu'nda sadece zulmetmeyi, tek bir suç tipini insanlığa karşı suçlar olarak göstermiş. Daha geniş algılanıyor Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsünde ve uluslararası hukukta. Kasten öldürme, toplu yok etme, köleleştirme, nüfusun sürülmesi, sınır dışı edilmesi veya zorla nakledilmesi, uluslararası hukukun burada zaten Filistin'in önemli bir kısmı zaten sürülmüş bir topluluk oluyor. Yani Filistin nüfusunun önemli bir kısmı göç halinde. Bunlar da hep insanlığa karşı suç tiplerini oluşturuyor. İşkence, zorla ırza tecavüz, cinsel köleleştirme, fuhşa zorlama, zorla gebe bırakma, zorla kısırlaştırma vesaire gibi, zorla kaybetme, Siyasi, ırki, dini nedenlerle uluslararası hukukta evrensel bir biçimde kabul edilemez olarak nitelenen başka ölçütlere dayanarak herhangi bir gruba veya belirlenebilir bir topluluğa zulmetme, hiç canlı bırakmama emrini verme, işte merhamet göstermeyeceğini ilan etme, apartheid uygulama, burada ırkçı bir rejim uygulama, bu Filistin'de oluşturulmuş enklavlar, bu açık hava hapishanesine dönüştürülmesi, sürekli kontrol altında checkpointlerden, polis kontrol noktalarından geçilerek bir yerden bir yere ulaşılabilmesi, büyük bir ambargonun olması vesaire, bunlar insanlığa karşı suç olarak da değerlendirilebilir. Savaş suçlarına da son olarak kısaca değineyim. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsünde savaş suçları 3 kategoride ele alınmış. 1949 Cenevre Sözleşmelerinin ağır ihlaller sistemi, daha sonra diğer harp kanun ve kaidelerinin, teamüllerinin ihlali ve uluslararası olmayan silahlı çatışmalara uygulanacak hükümler olarak belirtilmiş ve bunların hepsi, her birinin ihlali hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi yargılama yapacaktır. Temennimiz böyle, uluslararası topluluğun ve uluslararası hukukun şamil olmasına temennimiz. Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.